Beyler beni oyundan attılar.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Helalsin be.
Sor.
Sor.
Hepinizden daha iyi oyuncuyum.
Siktir lan.
Oğlum bak sikerim belanızı.
Dua et KGS süresi.
Sana hayırdır lan göt.
Susana lan. Ya hep senin yüzünden ölüyorum salak ya.
Ya amına koyayım.
Sus sikerim belanı.
Beyler videodaydık.
Ciddi mi abi, gerçekten mi?
Bence gerçek olmayabilir mi?
Kusura bakma.
<laughs>
Arkadaşlar herkese merhaba, ben Boz. Velet Sesi videomu hepiniz hoş geldiniz. Aytekin Pro 31 hesabıyla yargı mod onu açacağım arkadaşlar. Biçimi değiştirdim. Geçelim videoya. Evet arkadaşlar maçımız başladı.
Ronaldo açıldı biri. Aa öldüm. Girdi adam. Giri.
Ay elime bak.
İyi var ya.
Beyler beni oyundan attılar.
Oy abi.
Helalsin be.
Abi nerede abi? Abiler ablalar.
Çamaşır var.
Oha. Lan. Oy. Amına ki.
Vuracağım.
Sen bana bir şey mi dedin ha?
Burada. Öldü be.
Helal. Helal.
Helal.
Helal amına ki helal. Sesim iyi geliyor mu size?
Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Ruslar ses kasın.
Aynen biraz sus ya.
Salağı sıkıştıracağım şimdi.
Geri kaçtı geri. Öldü be.
Amına ki abi bir şey diyeceğim size. Amına ki abi tanıyorsunuz mu?
Okey.
O kim lan?
Hayda.
Küfür etme bu arada.
Pardon abi, yaş kaç?
O amına abinin var ya.
Yaş kaç bu arada?
Yaşım 17.
13.
Oy Aytekin helal.
Oy. Oyuncu muyum?
Kapı girdi. B'de.
Pompala basıyor. <laughs> Abi size bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Sor.
Ben hepinizden daha iyi oyuncuyum.
Siktir lan.
Siktir lan. Puşt.
Hani küfür etme diyorsunuz, küfür ediyorsunuz abi.
Ya az önce alttaki adamı vuramadık ama
Abi 9'u 0 oynuyorum, salak mısınız?
Aynen.
Hile var bende şu anda.
ne ara 9'a döndü?
Aman ne ki kafamda bomba. Nerede? Hadi bıç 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 bıç.
Atın bıç atın bıç atın.
Ya atamadım.
Bot. Bot.
Kes.
Oğlum bak sikerim belanızı.
Dua et KGS süresi bitti.
Sana hayırdır lan göt.
Al bu arada.
Göt koşan.
<laughs> Abi bomba geliyor abi, arkanda arkanda adam geliyor, adam geliyor.
Kapı girdi, kapı çıktı, kapı çıktı ya. Sus lan.
Adam geldi adam. Adam var adam.
Çamaşır, çamaşır.
Sesini kes sesini.
Arka mavi kutu, mavi kutu.
Çamaşır.
Vertex mavi kutu, mavi kutu Vertex.
Bir sus amına.
Lan bir sussana.
Ya senin ırzını.
İzleyin şimdi. Bak şimdi bak. Bir kapı geliyor. 3 saniye say öldü. Ölmedi amına ki.
3-1 yap, 3-1.
İzle hareketi. Bak. Babam da mı oyuncu muydu diyeceksiniz.
Vur ama.
Bomba kuruldu.
Bence senin annen oyuncu gibi.
Etkisiz hale getir.
Git öl, git öl.
Bomba B'de.
İzle.
Çaldı ya kilimi.
TK'mı izleyin lan. TK'mı izleyin.
Öldüm bu arada.
Çöz, çöz, çöz. Çöz.
Susana lan.
Dedim.
Ya hep senin yüzünden ölüyorum salak ya.
Ya amına koyayım.
Sus sikerim belanı. <laughs> Sus sikerim seni bak çocuk.
Ya mal
Bomba
Beni
ya, bu nedir ya?
bölgelerini
deli etme.
Siktir git.
Mal ya.
İbneye bak ya. Efsane olmuş adam olamamış ya.
Simon içinde beklersen ölürsün böyle.
Oğlum bak size abim çağ...
Efsane olmuş adam olamamış daha.
<laughs>
Ağzıma bomba atma benim.
Alt ölü bir.
Mavi var.
Aytekin ne yapmadı Aytekin? Geldi. Bir tane girdi.
Aytekin sniper sen mavi baksana.
Hayır bakmayacağım.
Lan ne mavisi adam atsın baksın alt. Geliyor aya. Aytekin dikkat et helalsin.
Taarruzla mavi bakıyorum amk.
Oğlum sus lan.
Çak bir tane daha.
Mavideki ölme ha.
Çöpte kendi çöpte çıktı.
Oğlum sus lan. Amına ke ya. Kim lan yanımda? Mike sikerim ben ha.
Ya siktir ölüyorum.
Salak Mike'i.
Tövbe.
Mike <laughs> kötü Mike'i. Lan Vertex duymuyor musun adam? Çöp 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 çöpte. Vertex çöp.
Lan dur bir dur.
Vertex abi.
Bir sus amına.
Bomba kuruldu.
Bir sus ya.
Oğlum bak B kurdu ya.
Sikeceğim bir sus ya.
Salak takımda oyun oynuyorum ya.
Aa.
Salaksınız ya.
Ya sus be.
Bir sus da ses kasak.
Kardeşim.
Lan bir sus lan.
Çamaşır da geldi beyler, çamaşır bakın.
Aa orada orada orada. Orada orada. Ay.
Helal.
Ay Aytekin sen sus lan.
Helal.
İmha edildi.
Büyümüşsünüz ama adam olamamışsınız.
Mermim de kalmamış. Baksanıza mermim yok.
EİK yapma günah.
Bir şey diyeceğim. Sizin hepinizin mikrofonu nasıl çalışıyor lan?
Sana ne? Senin nasıl çalışıyorsa bizim de öyle mikrofonumuz var dayı.
Ya ama sesin anlaşılmıyor.
İlginç arkadaşlar bu arada.
Aytekin bir sesini kes. Allah Allah. Aa, ağzıma bomba yedim.
Bak bu bombaya bir kişi ölecek.
Geberdim.
Bilir misin ben?
Sayemde maç kazanıyorsunuz lan tırrekler.
Ya bir sus lan. Bir sus, sen olmasan
Ya.
Bomba bölgelerini
zaten alamayacaklar.
Lan Dicker bir adam vurmuşsun konuşuyor utanmadan. Rezil herif.
Ya.
Altın rütbeyle nasıl bize denk geliyorsun?
Aynen Dicker boş yapma abisi.
Çaldım 4 kilimi, çaldım 4
<laughs> Deaker'ın Zula kariyeri bitti.
Kim ya?
<laughs>
Bu sarıdaki kim? Aytekin.
Sus sus. Sona kalacağız.
Yok.
Deaker salağı ölsün.
Al.
Adam.
Adam çamaşırda ne yapıyorsun sonra?
Ha çekilsene, geçemiyor ki.
Oğlum bağırma lan.
Aytekin. Lan çekil.
Oğlum bloklama çocuğu.
Bağırma lan.
Aytekin çekil lan. Amına koydum lan, topa bak ya.
Çamaşır koş. Çamaşır koş. Mikey kanka çamaşır koş. Helal helal.
Aferin lan Aytekin. Aferin aferin. Oyuncu ya.
Bu arada abiler ben 13 yaşındayım. Hile var bende.
E ben de.
İsterseniz verebilirim. Boşa efsane olmadım.
Discord vereyim ben.
Hile günah, ben kullanmam da kullandırtmam da. Vallahi anlatmıyorum ha.
Oğlum bir adam vurmuşsun.
Reportlayın. Reportlayın Aytekin'i. Aytekin'i reportlayın.
Bekle seçenekler çıkar.
Aa, seçeneklerden hemen reportlayın Aytekin'i. Aytekin'i reportlayın.
Oğlum ağlamayın lan.
Altı var, altı var, 10 canım var, koruyun beni.
Nerede altta, nerede salak?
Alt alt, sol sıra. Ama bak görürsün. Nerede?
Oy!
10 canım var.
Amına ke yatır oğlum amına ke.
Oyuncu musun sen?
Kim izliyor lan bu kadar?
Arkadaşlar kendi sesimi şimdi göstermenin zamanı geldi.
Arkadaşlar sesim geliyor mu? Anladınız mı?
Hayır. Ananı sikeyim Vons.
<laughs>
<laughs>
Abi bir daha konuşsana, sesin kesildi.
Sesim şu an net mi yani? Beni tanıdınız mı?
Geliyor geliyor.
Geliyor evet net.
Ben
Oha Vons geldi amına.
Bu oğlum lan.
Beyler
Oha. Ananı sikeyim.
videodaydık.
Ananı amına.
ciddi mi abi, gerçekten mi?
Oğlum sence gerçek olmayabilir mi?
Abi uzat abi yapma lütfen abi. Abi ilk kez YouTube'da yaptım abi.
Sence gerçek olmayabilir mi?
Abi.
Yatır lan.
Abi o kadar küfür ettik, kusura bakma.
<laughs> Arkadaşlar efsane bir troll videosu oldu. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tabi beğendiyseniz bir sonraki videolarda görüşürüz.